Günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz canlarım. Bugün toprak saçta canlarım. Ekmek baktım, ekmek kalıvermemiş. Ne yapacak diye sorarsanız krep yapacağım. Cızlama yapacağım. Burada unum var. Yağ var. Tuz var. Yumurtam var arkadaşlar. Süt yok. Bugün suyla yapacağım. Şimdi ocağımın altını çaktım. Bakalım gelin yakalım. Yakabileceğim, becerebileceğim. Bakayım bir. Ya bismillah. Bazen bunu tepesini kim var ediyorsa bek ben sokuyorum. Onu da açamıyorum.
Can yaptı az önce ben de.
Bismillahirrahmanirrahim. Az mı oldu? Niye öyle oldu Ali? Niye öyle oldu? Yumurtalarımı şöyle. Ördek iki tane ördek yumurtamız nasıl olsa bol. Bolcana sarı gene olsun. Yumurtalarımı kırıyorum. Güzelce çırpacağım. Kabartma tozumuzu yok arkadaşlar. Süt olmayınca suyla yapacağım. 4. Bir de şunu kıralım. 5 bakalım. 5 tane.
Bol yumurtalı.
5 tane yumurta.
Hatice Hanım'ı bakalım arkadaşlar krebi nasıl olacak?
Şimdi güzelce ne çırpalım Ali yumurtaları. Kırdım kırmayı şu bir taneyi de mi kıraydım ki ne?
Bir tane de giya getirmeyeceksin ya da kıracaksın Hatice Hanım. Sen bilmez misin bunları?
Dur yani onu da kıracağım vallahi 3 ördek olsun.
Arkadaşlar <laughs> Hatice Hanım bir filmdir.
3 ördek olsun.
Hah.
Şurada dursun kurusun tavuklara vereceğim tamam mı? Gene bu ne deme.
Hatice Hanım onu çırpmak zor mu?
Zor değil, niye zor olsun ki?
Kabukları da mı kırmışsın içine?
Bir tane kabuk kaçmış onu da mahsus koydum ki ağzına gelsin diye değil koydum ya.
Niye benim ağzıma koyuyorsun? Kendi, kendi ağzına gelsin. Allah Allah.
Sağ kızdım da ondan.
Bana niye kızıyorsun? Her işine karışıyorum değil mi?
Kızıyorum. He. Şöyle azıcık da yağ koydum.
Arkadaşlar buna hiç hanımefendiye hiç karışmayacağım.
Hiç karışmayacağım bana. Beni özgür bırakacağım.
<laughs> Sen özgürsün, özgür.
Özgür değil gibiyim de ne bileyim ben. Şimdi yağ bir damla da yağsını koydum ya.
Öyle mi? Hatice Hanım yağını biraz daha fazla koysan daha rahat edersin diye düşünüyorum.
Belki yapışır, karışmam ya.
Sadece nacizane fikrim.
Tamam mı? Belki yapışacak. Niye karışayım ki ne?
Doğru söylüyorsun neyse.
Karışmayacağım karnın işine.
Tamam.
Su arkadaşlar. Biraz da su. Suyunu, tuzunu daha ilave etmedim. Güzelce ne, iyice ne çırpacağım. Dökmeden.
Arkadaşlar Hatice Hanım hamurunu karıştırsın.
Güzelce karıştırayım.
Çırpayım yani. Tamam.
Sen çırp. Bizim bu yavru da bir türlü doymuyor arkadaşlar.
Arkadaşlar
4 tane.
tuzunu da Ali ilave ediyorum. Tuz. Şöyle bir yandan çırpayım ben. Tamam mı canım?
Tamam.
Tuzsuz olsun. Tuzlu da olmasın. Tuzlu olursa yenmez biliyor musun?
Hamuru hazırla. Başka katacağım bir şey var mı? Yok.
Başka yok yok. Ecik dokuyorum da kusura bakmayın arkadaşlar. Heyecanlandım Ali'ye karşımda görünce. Ecik öyle gibi oldu. Yani niye öyle oluyor bilmiyorum. Elim ayağıma dolaşıyor. Yerimi görünce. Gençliğim aklıma geliyor. <laughs> Gençlikte öyle oluyordu arkadaşlar. Şimdi de oluyor olmuyor desek yalan. Ağır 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 karıştırıyorum.
Elif, anneniz bağırıyor.
Ne?
Niye duymuyorsunuz siz?
Yani siz de beni 18'lik kız sandınız.
Evracı demedim ya.
Koştur koştur koştur.
Allah Allah.
Ne yapacak?
Benim başka işlerim var. Arkadaki kayısıları toplamaya çalışıyorum.
Kayısıyı boş ver de abla yardım et de bir kahvaltı hazırlan. Hadi yavrum.
Hazırladılar zaten. Niye kızım öyle diyorsun sen şimdi?
Yok yok melemen yapacaklar yanına.
Melemen mi?
He yanına da bir melemen yapıversinler.
Soğanlı.
Bakayım bir tane. Bir tane deneyeceğim bakayım. Ne olmuş?
Arkadaşlar Hatice Hanım sacımızın üzerine de böyle toprak sacın üzerine hafiften bir ince yağ döktü ki saç daha güzelleşsin diye bakalım.
Ya yok. Şimdi Ali şunu şöyle şuraya koyalım.
Ha, söyle Hatice Hanım.
Şimdi arkadaşlar şöyle.
Bir de
Ya bismillah diyeyim şöylece. Isınmadım daha.
ooo arkadaşlar.
Geç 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 geç. Tamam.
Tamam, bu iş oldu.
Güzel oldu, iyi oldu.
Arkadaşlar önceden yıkıyor Hatice Hanım hemen bunu.
Sacımız temiz. Şimdi azıcık şöyle kendim aşağı çekeceğim ha.
Hadi bakayım, çek kendini aşağı.
Ya bismillah diyeyim.
Bakayım krep olacak mı arkadaşlar? Hatice Hanım bunu ilk deniyor.
İlk deniyorum. Bakayım nasıl olacak arkadaşlar. Kalkacak mı? Kalkmayacak mı? Ben de gerçekten tereddütlüyüm. Isındım Ali saç. Kendi kaydı git.
Oo, harikasın. Bence fazla yapma, şansını deneme, belki kalkmayacak Hatice Hanım.
Neyse incecik. Tamam.
Arkadaşlar Hatice Hanım'ın krebi bak. Şimdiden kendi kendine böyle Hatice Hanım bak bırakıyor. Çok güzel bir şey yok.
Bazlama gibi kabardı değil mi?
Ya Hatice Hanım yapar da olmaz mı?
Olur olur. Afiyetle yedireceğim böyle sana.
Arkadaşlar olmaz dedim Hatice Hanım'a ben biraz
He?
dedim ama şimdi beni yanılttı.
Olur olur. Güzelce pişiyor. Ağır ağır pişsin.
Ağzını kapatırsan daha kediye uyma, yazık Hatice Hanım ya.
Kedi, kedi git öte. Kedi vallahi bak dövüşmeyin. Ali burnunu mu soksun gelsin ya?
Yok, sokmaz o.
Sokuyor arada sokuyor.
Aha bizim koca kedi geldi bak. Değil mi kızım?
Yavrular siz ne yapıyorsunuz? Bir de kızların yanına gidecekler.
Ne yapalım melemen?
Tamam, bir de arkadaşlar bakalım.
Siz o yanına bak da gel ben pişireyim de.
Hatice Hanım ne yaptın? Pişirdin mi?
Bir şey yok vallahi. Kimini parçalıyorum, kimini
Arkadaşlar. Hiç önemli değil. Tertemiz, hepsi de parçalı da yenir, parçasız da arkadaşlar.
güzel oldu da
Bakar mısın?
sütsüz olduğuna mı bilmiyorum. Bence sütsüz olunca da olabilir.
Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar.
Ne kadar güzel mis gibi kızarıyor ha.
Mis mis.
Kıyısını pişiriyorum, atar mıyım?
Onları da pişir, onları da pişir abi.
Bunları da atıyorum.
Onlar bizim küçük lokmalarımız.
Aynen öyle. Nar gibi pişiyor.
Elif, sen ne yapıyorsun kedinin ciğeri beklediği gibi?
Efendim. Annemi bekliyor.
Anne güzel oldu ya.
Lezzetli olmuş ama değil mi?
Yapılan işin şeyi olur mu Ali? Biraz zahmetli oldu ama.
Arkadaşlar her işin bir zor yanı var ama Hatice Hanım asla pes etmiyor.
Telefon tamam diyor.
Neden pesteyim lan?
Yani ocakta pişenin tadıyla normal pişirmişte pişen farklı oluyor değil mi baba?
Bugün diyor şunu yapacağım diyorum. Diyor ben olmaz diyorum. Evet.
Kızım toprak sacın da kokusu daha bir ayrı güzel. Ayrı güzel tat vermiş, çok güzel olmuş annem. Yapılanın da hiçbir şey olmaz kuzum.
Ocaktaki pişenle buradaki pişenin tadı bir değil.
Tabii canım, tavayla ora bir olur mu? Ayrı bir tadı var, kokusu var, lezzeti var. Ağır ağır oturdum.
Bahçede mis gibi havası var çiçeklerin içinde.
Aynen öyle. Biraz mis gibi alıyor götürüyor. Evde olsa bu yağ nereye gidecek? Olmaz.
Değil mi?
Tabii canım olmaz Ali, evde olmaz. Yeter kuzum.
Ne diyorsun kuzum?
Uğraş. Canım.
Hatice Hanım ellerine sağlık. Gerçekten harika oldu arkadaşlar.
Afiyet bal şeker olsun.
Çok lezzetli.
Gerçekten güzel oldu.
Tavsiye ederiz çömlek sacın üzerinde. Biraz şekilleri değişik olsa da hatta bunun içinde süt dahi yok arkadaşlar.
Tadı güzel.
Çok da lezzetli.
Sade bir yumurtadan başka bir şey yok.
Evet.
Arkadaşlara yakından şöyle bir göster. Altını üstünü. Biri ters koydum Elif. Neredesin yavrum?
Arkadaşlar hepsi de güzel. Kızarık kızarık böyle.
Nar gibi şu alt tarafı. Güzel oldu. Daha ne alayım?
Hadi bakalım.
Tamam canım.
Tamam Hatice Hanım.
Au Ali. Şimdi tam şey geldi. Sana diyeyim, kıvamı geldi bak.
Çömleğin kılı zaten hep bu iş sonuna doğrudur arkadaşlar.
Isındı ters. Bittiği zaman değil mi?
Bizim Gülcan nereye gitti?
İçeride.
Bilmiyorum ki. Elifciğim, yavrucuğum bak nar gibi yiyin.
Ha, değil mi?
Ananız size bu güzel güzel etti, pişirdi ki ne yavrular yesin. Aynı tavuklar cüceklerini başına toplar ya. Ah öbür yavrular dolu vereydi. Şimdi küçük yavrular, büyük yavrular da olsa ne yapacak işte.
Orada da arkadaşlar kırıntılar kedilerimize.
Soğuduk da yiyorlar onlar.
Küçük cücelerimi de toplayaydım büyüklerine.
Ürküyor ya, şunu yazık.
Annem hareket ediyor ya ister istemez.
Yesinler onu da oraya.
<laughs>
Ama sonradan delik delik oldu. Bak hala. Tövbe estağfurullah, tövbe.
Ya.
Bitecek zamanı arkadaşlar bakın. Görüyor musun Ali?
Ya öğreniyorum.
Öğreniyorum, öğreniyorum.
Sonunu öğreniyorum da acık.
Bak arkadaşlar.
Öğrendik. Ama gece oldu bu iş. Biraz.
Daha doğrusu çömleğimiz yeni olduğundan arkadaşlar tam kıvamı da.
Şimdi şunu da onlara vereyim.
Bir de onun ısınma kıvamı oluyor biliyor musun değil mi baba?
Kızarık kızarık yesinler ya. Alın yavrularımı, ağzınızı yakma.
Aynen.
Fıstık. Ne yapıyorsun orada ağacın dibinde?
Zaten iki tane bir şey yapayım değil onun için koymak istemiyorum.
Gel. Gel kuzu.
Kim kaldı?
İki tane anca olur he.
Ben gideyim yumurtamı soyayım. Kahvaltıyı nereye hazırlıyor?
Hı?
Fark etmez. İster şuraya koy, çardağa,
Nereye?
Aa şuraya bir şey serin güzelce.
ister ne.
Oraya güneş gelmiş ki.
Elif kız.
Olsun.
Şuraya doğru şurayı yitelim.
Aha şuraya ser.
Olur kızım. Yer sofrası daha güzel olur.
Buraya. Yer sofrası.
Bunu bu yanına kahve veririz anne.
Gülcan'ı çağırayım mı?
Çağır tel.
Ya.
Gülcan.
Öyle bağırmıyordun.
Gülcan
Azıcık daha çok bağırsana.
sabah ne biçim bağırışım vardılar.
Ama bak senle Gülcan'a öyle bir bağırıyor ki. <laughs> Bana direkt şöyle Elif kalk kızım hadi diyor.
Anca duyuyorlar.
Ben <laughs> zaten uyanık olduğumu biliyor.
Baba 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 baba. Hemen kendini övüyor arkadaş bu kızı.
Öyleydi.
Hatice Hanım
Krebim bitti.
krebi bitti. Güzelce de pişirdi. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun, baş şeker olsun canım benim.
Burada
Gerçekten toprak saç da çok güzel oluyor. Biraz zahmetli oldu ama tavsiye ediyorum.
tavsiye ediyorsun değil mi?
Güzel oldu arkadaşlar. Şeyde bu kadar güzel olmuyor. Tavada gerçekten bu kadar güzel olmuyor. Mis gibi kokulu cana. Şöyle aynı katmer gibi oldu. Yağısı da bol oldu.
Elimden düştü mü? Kıracaktım. Yalnız yiyecektim baba.
Vallahi yapar mısın yaparsın. Gülcan olur bazen kazalar. Görünmedik kazalar arkadaşlar.
Yavrum her şey olur.
Olursa olur, ne yapalım yani. Senden daha mı kıymetli?
Oo.
Hem bence de ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Değil mi?
Ala ala. Şundaki güzellik yok.
Ya över över bizim hanım kendini ver arkadaşlar. Şimdi bu atasözü başka türlü de ben bunu kibar yönünden söyledim.
Över över kel kız kendine vermiş. Kel değilim saçımda saç var. Yani. Demlikler de şöyle altına koyalım güzelce ne olur o.
Çayımızı da doldurun, afiyet içelim kızım.
Ablam birazdan getireceğim.
Ha demliği getmiş ablam burada yavrum. Ben biliyor musun? Yumurta haşlayın sabahlara kızım. Yeşillik koyun millet. Sen bir yaz. Şey.
Elim yandı.
Arkadaşlar Hatice Hanım gerçekten bu işi ticarete dökmeye uğraşıyor. Ben fikir attım.
Ticaret olmayınca karın doyar mı? Şunu
Değil mi?
Ama.
ticaret olmazsa karnın doyar mı? Yani.
Evet arkadaşlar, videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Bize afiyetçe yemek düşer. Hadi bakayım herkes sofraya.
Gelin gelin. Kalkabilsem ha kalk. İşte.